Kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür Yılmaz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte halı yıkayacağız. Şeyle, bu ot biçme tırpanıyla traktörümün lastiğini yapacağım. Yana atmamış, jantı değiştirmiştim. Ee, köydeki işleri yapacağız. Kısa kısa kesitler keseceğim. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, bu arada babaannemin tavuklarında hastalık varmış. Ölüyorlarmış. İlaç falan yok mu ya bu tavuklar için? He?
Öldü mü ilacını bilmiyorum bakalım.
Allah Allah. Diğerlerinde var mı hastalık?
Bunlar iyi ya da ölüyor daha içinde.
Üç tane mi öldü? Hay arkadaş. Böyle de bir hastalık gelebiliyor. Babaannemin evi.
Almayacağım.
Halı yıkayacağım.
Bu oduncularımı keseceğim.
Odunları keseriz ya. Yaz var, kış var. Bizim mahalle buradan iniliyor. Amcamın evi. Yeni yaptı arkadaşlar. Ve bizim harman. Şöyle ineyim. Şuradan aşağı. Hop hop. Allah Allah Allah. Evet. Bizim köyümüz. İkili sabanım. Tırmanım. Bizim fazlalık lastikler burada duruyor. Elmanın dibinde. Ve benim römork. Römorkum burada. Odunlar vesaire. Arkadaşlar, ot biçme motorumuz bu. Böyle bir motor. Onu amcamdan aldım. Böyle bir fırça alıyorsunuz bunun için. Halı yıkama fırçası diye. Ondan sonra bunu buraya takacağız. Yalnız bu nasıl sökülüyor buradan? Alyanla sökülüyor galiba. Bunu sökeceğiz. Ondan sonra benzini koyacağız. Ee, halı yıkarda kendi video çekeceğim. Bu arada traktörümün de muayenesi var. Muayeneye götüreceğim. Şu yanak düşmemiş. İç tarafın yanağı düşmemiş. Jantı değiştirmiştim. Eğiklik vardı. Onu yapacağız. Bugün de cuma. İnşallah işleri yetiştirebiliriz. Evet arkadaşlar. Uzun uğraşlarım sonucunda çıkartmayı başardım. Lanet olsun. Çok kirlenmiş. Çıkmıyordu. Ama bu işin de üstesinden geldik. on altı. Buna lokma mı takacağız? Yok, çıkıyor kendi. Evet, buradan bunu çıkartacağım. Evet.
Ters diş. Hep ters diş arkadaşlar bunlar. O yüzden beni çok yanılttı. Çok uğraştım. Sinirlendim. Bunu aldım. Evet. Ve malzemeyi çıkarttım. Evet, burada böyle bir aparat var. Bunu takalım. Bunu da buraya tam yerleştirelim. Buranın pulu yok mu ya? Çok sıkmadım. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu yerine takıyorum. Evet arkadaşlar. Fırçamızı taktık. Şimdi benzinimizi koyacağız. Ve annemin halılarını yıkayacağız. Bunu da koyalım buraya. Şunu da kafasına takalım. Burada dursun bu. Anne! Yaptım. Zar zor yaptım. Ya niye bu kadar çok kirleniyor ki bu halılar?
Aa o şeyi, hortumu da evin üstüne at da.
Bu benzinin hepsini aldı bu. Hey! Biraz dur.
Bir defa mı oldu?
He. Biraz taşırdım.
Yeter bize.
Şöyle yapalım. Evet. Bir defa benzin. İki buçuk kapak yağ. Yok, bir buçuk kapak. Değil mi? Bir. İki işte. Hemen hemen ikiye yakın. Kapatalım. Biraz Su sıçratmaz da. Su sıçratmaz. Yo yo çıkmaz, bir şey olmaz. Ve arkadaşlar devam edelim. Evet, şu anda motorumu sırtlandım. Evin üzerine doğru çıkmaya hazırlanıyorum. Ve bakalım sığabileceğiz mi buralara. Şöyle. Hop. Şuradan nasıl döneceğim? Heh, böyle. Ay çıkamıyorum. Hop. Hoppa. Evet arkadaşlar. Evin üzerine çıktık. Köyümüz. Şöyle göstereyim. Samsun Canik Düzören Mahallesi. yedi yüz rakım. Arazi yok. Ve annemin halıları. Anne! Ver halıları. Hadi az daha uzat. Ver. O ne? Evet abiler, kardeşler, şu anda sıcak suya takacağız da sıcak su hangisi burada?
Ya hangisini?
Bu da.
Bu da ona nasıl?
Ama buna nasıl takacağız?
Bunun ucu vardı. Ne olmuş?
Ucu yok anne onun.
Tüh vardı da ince hortum vardı ucunda. Şey olmuş.
Burada mı? Ha bu mu anne? Bunu böyle içine mi geçiriyorduk?
Öyleydi o. Önce yıkar.
Ha tamam. Tamam tamam böyleymiş. Dur takayım ben bunu. Açayım mı? Açtım.
Vallahi severim.
Ha buradan kaçırdı. Ama olsun. Şu anda çalıştırdım arkadaşlar motoru. Evet çalışıyor rolantinde, ısınsın biraz. Başladı, hiçbir yere dokunma. Elini de kapatma kameraya. Şu anda halılarımızı toplamaya devam ediyoruz. Ne bakıyoruz gelin.
Evet arkadaşlar, yıkama işim bitti. Bugün cuma olduğu için şimdi e, motoru söküp şey yapacağım. Annem şu anda bana çekişiyor ama ne çekiştiğini çözemedim. Neyse, cuma olduğu için namaza gideceğiz. Üstümü değiştireceğim şimdi. Motorun e, ilk önce fırçasını sökeceğim. Ondan sonra videomuza devam ederiz inşallah. Şu anda namaza gidiyorum arkadaşlar. Camimiz. Mahallemizde iki tane cami var. Burası merkez e, cami. Diğeri de Kalaycıoğlu Camii var. Olarak iki tane camimiz var. Ve orada amcamın Ford'u var kapıda. Görebiliyorsunuz inşallah. Evet. Cuma'dan sonra bakalım ne yapacağız. Traktörün lastiğini yapacağım. Bir odun getireceğiz galiba. Öyle işte. Devam.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العظيم.
Şu anda eski kıyafetlerimi giydim arkadaşlar. Neden? Çünkü oduna gidiyormuşuz. Ekstra bir iş çıktı. Güneş enerjisine antifriz koyduk. Ondan sonra geleceğim, traktörün lastiğini değiştireceğim. Şey, yanağına attıracağım ve antifriz koyacağım. Evet, biz hazırız.
Biz de hazırız.
Okey tut.
Devam, devam hadi.
Ay yavrum. <laughs> Motorun çalışması bir başka ya. Hocanın odunlar gelmeye başlamış. Evet arkadaşlar, odun yüklüyorduk. Biraz mola verelim dedik.
Odunları da göster.
Odunlar burada. Eşeklik odun. <laughs> Ama traktöre yüklüyoruz.
Beni de göster.
Evet, İsmail amcam. Odunların üstünde. Şu anda seni de çektik İsmail amca.
Şundan çakayı bir tane de çek.
Na Nacağı kaybettim Mertcan. He?
Kaybettim.
Oğlum bulsana lan.
Yok da Allah Allah.
Şimdi bu odunları götürene tatlı veriyor.
Römorkumuz.
Biz Mertcan'a tatlı yok.
Valla odunları götürene
Evet.
Ne?
tatlı varmış. Sonra da ben traktörün lastiğini de yapamadım. Antifrizini de koyamadım.
Zaten öylece takipçileri onu merak ediyordu Özgür.
Artık akşam babam. Ya kanka söyledik ya traktörün lastiğini yapacağız diye. Başında videonun o yüzden. Sakallar ne güzel.
Sen git git. Koş.
Neyse işte babam gelince fırçayı atacak bize, yapacak bir şey yok.
Yok da.
Onu bulmazsa yürüme gelsin İsmail abi. Ceza verelim onu.
Arkadaşlar geldim ve traktörüme antifriz koyacağım. Pazartesi günü muayenesi var demiştim. E, halılarımızı da bu arada serdik. Şimdi antifriz koymak için suyunu boşaltacağım bir kap ayarlamam lazım gerekiyor hemen. Ayarlamam lazım gerekiyor. Evet, boş bir kap şuradan ayarlayalım. İki buçuk litre kadar sal koyacağım. Antifriz ilave edeceğim. O yüzden bir iki buçukluk kaba boşaltacağım suyu.
Gözünde onu taksan şimdi bu amına koyar oradan çıkmayacağı yer olmaz.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone